Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem üzerinizde papazlar tarafından yapılmış olan bir işlem var mı bakmak için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi bu kağıdı nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdı bilgisayardan ekran görüntüsü alıp ya da telefondan ekran görüntüsü alıp çıktısını alın ve bu kağıdı yakın. Yaktığınızda eğer ki mavi bir ışık çıkarsa kağıttan bilin ki üzerinizde bir papaz işlemi vardır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kocasını ya da karısını eve bağlamak için yapılacak olan bir işlemdir. Hani çok fazla dışarıya gidip geliyorsa ve artık evde olmasını istiyorsanız bunun için uygulanabilen, yapılabilen bir işlemdir. Buraya kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evin içinde bir yerde saklıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte bunun etkisini görürüz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın. Ve evin içinde bir yerde saklayın. Ayrıntılı destek ve bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.